Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Ben de Bekir. Bugün sizlerle
Bugün kapışma challenge'ımızın, aslında sadece kapışma diyelim.
bunun bölümünü söylemeyelim. Bugünkü challenge'ımızda arkadaşlar Duellomuzda limon içeceğiz.
Limon.
Cezamız Bay Limon.
Bay Limon arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bildiğiniz limon.
Çok ekşi arkadaşlar, bildiğiniz şu limon.
Bu dur şurayı kapatalım da ha. Arkadaşlar bu Bay Limon acayip derecede ekşi.
Telif hakkı yiyeceğiz ya.
Biraz kay.
Üründe gösteriyoruz.
Hayır, şurayı kapattım ya.
<laughs> Da.
Arkadaşlar bu Bay Limon böyle böyle bakıyor. O, mal mal baktığına bakmayın. Acayip ekşi ve
Arkadaşlar çok ekşi ya. Denedik de çok fena. Bu limonlardan da ekşi.
bu şimdi 3 2 1 diyeceğiz.
Siz soruyorsunuz niye limona ceza olarak limon içiyorsunuz?
Dur.
Bu daha tatlı arkadaşlar. O yüzden fark etmez yani.
Aa, o da ayrı bir şey. Bir dakika arkadaşlar, hemen şu kamerayı kaydırayım biraz. Tamam.
Evet, başlayacağız şimdi. Elimizi kaç defa yapacağız bunu?
Şimdi eller havada. 3 2 yudum iç, 2 yudumda bitirme hakkımız var. İstersek bir yudumda da bitirebiliyoruz ama ilk bitiren kazanıyor.
Tamam, 3 2.
Ha, böyle yap elini. Böyle böyle. Heh. 3 2 1. Malala.
<laughs>
Ben bunu içeceğime Bay Limon içerim lan.
Evet. Bunu da bitireceğim.
Bana ne?
Ya eve git ya. Allah Allah.
Ama abi ben zaten limon sevmem.
Arkadaşlar tadı biraz ekşi gibi ama gene de sonunda tadı güzel oluyor.
Ben şunu şuna katayım sonra.
Bay Limon zamanı.
Cezamı içeceğim bir dakika.
Bay Limon.
Ali bana acı lütfen. Ali lütfen bana acı. Şu kadar yetsin.
Bay Limon.
Ali lütfen şu kadar. Ben video bak
Hayır, biraz daha koyacaksın. Bunu da içmedin. Yarım koyacaksın.
tamam, duyuru videosunda
Tamam.
içtim, çok kötü abi, çok kötü.
Tamam.
Bunu arkadaşlar cezalarda kullanacağız.
Kullanacağız.
Bunu saklayalım şimdi. Ben cezamı içiyorum.
Bay Limon'u içiyor.
Sonra da bunu içeceğim.
Arkadaşlar su challenge'ında da 4 bardağı içtim, ona şimdi yediriyorum. <laughs> Nasıl bir gülüş? <laughs>
Tamam tamam. Tamam, sakin ol, sakin ol.
Tamam tamam.
Dikeceğiz mi, yavaş yavaş mı içeceğiz?
Oo, hepsini dikeceksin.
Dikeceğiz mi?
Şap. Bitir bitir şap. Bunu da iç. 3 3.
<laughs>
Arkadaşlar bir kapış challenge'ımızın sonuna geldik. Arkadaşlar ben en son hatırladığım kadarıyla 3-2 öndeydim. Su içmeyle 3-3 oldu, 4-3 oldu challenge'larımızın kapışmalarda.
Biz
Görüşürüz. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. 100 yapın şunu artık ya, sıkıldık ya.
Bye bye.